Cumhurbaşkanlığı adayı olarak nitelendirilen kişilerde kendinize yakın gördüğünüz biri var mı? Bir Müslüman, bir siyasiye önceliği her zaman İslam'a bakış açısı nedir? Bu olmalı. İslam'a karşı yapmış olduğu bütün devrimler ve bütün fiillerde günahın bir misli oy veren kişiye de yazacağı için Cumhurbaşkanlığı adayları içinde yakın gördüğünüz birisi var mı? Evet var. Reis Tayyip Erdoğan'a verdim. Sebep, kalbime en yakın olarak onu görüyorum. İslam'a en yakın olarak onu görüyorum. Yani kendi kalbimin nasıl Muhammedi olduğundan eminsem, onun kalbinin de öyle Muhammedi bir kalp olduğuna emin olduğum için muhalefetin projesi yok. Sadece dindarlara hakaret, aşağılama, Kur'an kurslarına gidenlere ortaçağ zihniyeti deme, kitapta hafızlara hakaret, onların beyni sulanmış ifadeleri, bu kitabı her yerde okutulmasını emredeceğim deme, İslam düşmanlığından bir türlü vazgeçmeyen terörle aralarına hiçbir mesafe koyamadıkları için altı artı birlik Amerikan masasını kurdular. H D P hala o masada. Bütün K Y K'lıları affedeceğim dedi. Ne demek bu? Bütün FETÖ'cüleri, Amerikan hizmetkarlarının tamamını affedeceğim. Tabii ki bu muhalefetin karşısında olanlar kimse doğru olanlar, desteklenmesi gerekenler bunlardır.